Cidden mi? Scam'i yiyeceğiz mi buradan? Buradan yiyeceğiz mi? Yemeyelim. Alalım. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir video ile karşınızdayım gençler. Evet, başlıkta da gördüğün gibi inanılmaz huge pet'i çıkarttık abi. 546 exist'i var abi, inanılmaz bir şey. Gerçekten de çok ama çok nadir. Kozmik'te de en az 300 milyarlık coin'i olduğu söyleniyor. Ve mükemmel manyak bir videomuz başlıyor. Evet, videolarımı görüyorsunuz, delirtiriz lan beni diyorlar. Abi huge çıkar mı diyor. Bildirimleri aç abi diyor. Evet gençler, gördüğünüz gibi videolarımla birlikte gerçekten de bugün manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, hoverboard'um da bu arada yani yakıyor yani. Gelin bakalım gençler, videolar ve artık o peti gösteriyorum abi. Gel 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 şöyle. Gel abi, gel gel gel. Abi şuraya bakar mısın? 3 Safari Cat. Tabii ki de Sharrdy Kral imzalı. Gift'i 2. Yani enchant'ı güzel olmasa da 546 exist'i var. Cosmic'te 300 milyarlık coin olarak gözüküyor. Şimdi gençler bilmiyordu. Bakalım tepkileri nasıl olacak. Abi şuna bakar mısın? <laughs> İnanılmaz bir şey. Türkiye'de ilk lan bu. İlk mi? Bilmiyorum. İlk mi bu? İlk olmayabilir. Ama 546 tane var. İnanılmaz ama inanılmaz az. Abi herkes o diyor. Oo Sharrdy abi, Sharrdy abi. Abone abone like. Dostum benim, bakar mısın abi? Pet'e bakar mısın ya? Mükemmel bir şey. Ve bir de ben ne yaptım abi? Valentine's Bear'ı çıkarttım yani. Sevgililer Günü ayısını Dark Matter haline getirdim. Bak görüyor musun? Abi. Ve üstüne üstlük bunun da hardcore modundakini yaptık abi. Hardcore modundaki de mükemmel oldu. Neredeyse 16 kuartrilyonluk gücü var abi. Şu an takım yıkılıyor. Bak yıkılıyor. Görüyor musun? Dark Matter abi. Şu an Doodle, Dark Matter yani Secret Pet'ler hariç, bunun da Shiny'si hariç şu an Hardcore modun en iyi pedi. Yani Shiny'si hariç diyorum bak. Secret Pet'lerin şeyleri hariç diyorum. Ama Secret Pet'ten daha iyi ya. Yani normal Secret Pet'in Dark Matter'ından daha iyi. Çünkü o da bende var. Ve abi şunlar da var. Dur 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 dur. Şimdi şöyle yapalım, dur. Abi mükemmel olacak. Şunların hepsini çıkar. Tamam mı? Bütün hepsi bundan olacak. Bak şimdi. Tak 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 koyduk. Üstüne de Scary Cat'i koyduk. Safari Cat'i pardon. Safari Cat'in de abi şuraya bakar mısın? Oy, şu takıma bakar mısın? Mükemmel oldu. Bu arka planı koymamız yok mu? Abi yıkılıyor. Ve videomuz hızlı bir şekilde devam ediyor. Plaza'ya gidiyorum dedim. Bakalım biraz da plazaya gidelim. Bakalım bu Safari Cat'e, Huge Safari Cat'e nasıl teklifler alacağız? Ben çok merak ediyorum. Hadi bakalım, mükemmel bir şeyler almamız lazım. En az 300B. Ama scamlenmek de mi istemiyorum bak. Oğlum bak, bir de scamlenirsem var ya deliririm ha. Harbiden ha. Hadi bakalım. Geldik. Ay, çok kötü bir yere geldik. Yani fakirlerin yerine geldik. Burada nasıl uğraşacağız bakalım. Burada bir deneyelim bakalım. Hemen hızlı bir şekilde Huge Safari Cat Selling yazalım. Tamam mı? Kopyala gönder kardeşim. Şuradan da trade'imizi açalım. Ya burada hiç güzel bir şey geleceğini zannetmiyorum ama bakalım neler gelecek. Evet arkadaşlar, şu an manyak bir şey oluyor. What? Adam dedi ki abi efendim sana aboneyim video mu dedi. Bunları abi sen yani huge'ü de veriyor zannettim lan. Huge'ü de veriyorsun zannettin ya. Huge nerede? <laughs> Huge'ü de ver kanka. Ne yapacağım oğlum ben bunları? Evet arkadaşımız da sadece bu Safari Cat Rainbow geldi. Olsun. Ben bir an heyecanlandım huge'u verecek diye. Bırak bırak. Bize huge atmazsınız abi siz. Siz böyle trilyonlukları olan abone şeylere, YouTuber'lara atın, tamam? Peki koçum benim. Devam ke. Delirttiniz lan beni. Bari gelip de buradan giftlere bakalım bari. Abi şuradan bulamadık ki bir tane zengin bir yer bulsak da adam akıllı sataydık ya. Hemen gel bakayım. Abi şu takıma bakar mısın yalnız? İnanılmaz iyi oldu ya. Bir de şeyimiz gelmişti. Dur şunu da katalım. En son arkadaşımız yolladı. Shiny'si var. Rainbow da yollamadım ya. Bir dakika şunu büyüt şuradan. Safari yaz. Aynen. Oo, Golden da varmış. Şunu da koy, şunu da koy. Şu petlere bakar mısın? Shiny'si, Golden'ı, Rainbow'u. Yani Safari'nin inanılmaz. Abi bak videonun konusu ne? Oğlum videonun konusu akşama görürsün lan. Delirttin lan beni. Peşimden gez gez gez. Deniz en aşağı inelim bir dakika bir dakika bir dakika. En aşağı inelim. Dark Webblers abi Games demiş. Bundan sonra şu Safari Huge petimize mükemmel bir şekilde teklif almaya çalışacağız. Tantuni teşekkür ederim kankam. Hemen bir sonraki arkadaşımıza bakmadan önce şuna bakmak istiyorum. Bir saniye. Hemen Tantuni'ye teşekkür ettim. Proto'da. Abi bir Safari Cat daha gelmiş. Abi videoda al please demiş. Videoda aldım dostum. Teşekkür ederim abi, yavaş teşekkür ederim kankam da bunlar hiç gerek yok. Arks atma kankam artık. Big Noob abime küçük bir hediye demiş. Teşekkür ederim kankam benim. Şu an şu takımı oluşturuyoruz ya, manyak bir takım oluşturduk. Geçiyorum Firefly abi kıdemli giftçi olabilir miyim sence? Ya kankam bunlarla olamazsın çünkü çok verenler var. Onları kıdemli giftçi yaptım, ondan dolayı dostum benim. Ama yine de teşekkür ederim. Etkaram kankam delirttiniz lan benim 10 M 60 kankam. Cloud Cat. Bunu hatırlamıyorum ya. Ben bu Cloud Cat. Ha hatırladım tamam. Cardifan kankam teşekkür ederim ya. Yiğido. Hup Harry Kayra. Abi elimden bu sefer bu geldi. İsmimi okur musun? Okudum kankam. Teşekkür ederim. Bir önceki video akımı okumamıştın ama olsun like abone demiş. Ejder'in nefesi TR kankam, o nasıl bir isim lan? Delirtme beni. Abi elimden bu geldi de teşekkür ederim. Şöyle hızlıcana güzel bir şeylere bakıyorum. Abi Doodle Rhino Hardcore moddaki gelmiş. Arks'tan teşekkür ederim kankam. Abi ben K Palek kankam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yüzme yollamış Arks maşallah. Arks delirdi oğlum. Oğlum atıp atıp duruyor abi selam demiş. Aleykümselam kankam. Burhan abi hediye demiş. Teşekkür ederim Burhan. Abi şuraya bak deli yiğit o ya. Beluga abi Cosmic Dominus yine geldi. Yine saçmalamış. Oğlum bunlara ihtiyacım yok benim. Vallahi atmana gerek yok. 60 da 60 ya. Abi ismimi okur musun gelmiş. Ulan Tuna kankam. Teşekkür ederim. Bacon teşekkür ederim. Yine kankalarım. Oy bak bir tane daha Safari Cat gelmiş. Strong Muscle Simulator. Abi Safari Cat hediyem demiş. Teşekkür ederim kankam. Hecepet atmıyorum kankam. Çünkü buradan tek tek yollaması gerçekten de çok ama çok zor. Bir tane daha Safari Cat. Bir tane daha Safari Cat de geldi. Bir dakika lan no niye kaydı bu? Enes'ten Doodle Dolphin gelmiş. 1B abi elimden bu geldi bir şeyim yok demiş. Teşekkür ederim kankam yani. Baksana bak adam ne atmış? 2 M atmış oğlum. Sen 1 M atıyorsun. İyi don benim be. Teşekkür ederim. İsmi kankam Safari Cat'i almış. Herkes çıkarttığı Safari Cat'i bana atmaya başladı. Ay bu ne? Knife Cat. Knife Cat atmış. Bak bu güzel. Oğlum bunu çok beğeniyorum. Bunun huge çıksa var ya deliririm ha. Abi geri geldim şu Faruk Tebeci. Kankam Safari Cat'i de yollamış. Çok harikasın abi. Teşekkür ederim. Hani Faruk Tebeci tanıyoruz kankam, insan bize de yapmaz ki bunu ya. Bize de yapmaz, bu sırtımızdan bıçaklamaz ki ya. Hep ekskluzivler falan gelmiş. Event petleri gelmiş. Artık onlara event petleri diyoruz. Bir dur kanki. Abi 3B ver.
3B. Hemen verdim kankam, teşekkür ederim bu arada. Heart Tiger gelmiş. Abi arkadaş ekler misin? Eklemiyorum kankam benim. Safari Cat'lerimiz bir tane daha gelmiş. Abi amma çok şey yollamışsınız lan. Amma çok şey yollamışsınız. Buraya bak. Abi hep sen mi hediye vereceksin demiş. Ömer 1903 kankam, teşekkür ederim benim. Daha demin zaten huge'ü gösterip vermeyen arkadaşımız. Yani 140B istedi de yani kankam zaten herkes onu 140-150'ye satıyor. Sen bana bir kıyaklık yapsaydın ya. Neyse şunların hepsini bir alalım hızlı bir şekilde. Bakalım takımımız nasıl olacak? Şuradan safarileri yazdık. Abi takıma bak takıma. 21 tane alabiliyoruz. Sığmadı bile şu an. Şu takıma bakar mısın? Yani al bunu, al bunu screen çek abi. Al bunu screen çek. Mükemmel. Ben hemen hızlı bir şekilde zengin bir yer bulayım. Yoksa bu peti biz satamayacağız abi. Beni biliyorsunuz. 3 petleri tutmayı sevmiyorum. Hele ki bu kadar değerli 3 petleri. Aa, bakar mısın şunun değerine? Şunu küçült. 546 tane çıkmış ya. Sadece oyunda 546 tane çıkmış. İnanılmaz değerli. Bunun tahminen yani 500B'ye satarım diye tahmin ediyorum. Zengin birini bulabilirsem bakalım. Hızlı bir şekilde videomuz devam etsin. Evet, bir arkadaşımızdan daha abi hediye geliyor. Bugün hediye yağmurları. Yusuf Efe'ye teşekkür ediyorum kankam benim. Cansın ciğersin. Abi bu ne? O bir şaka. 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 Videodasın kankam şu an. 50 B istiyor ya. Yiğido'ya bak. Kaç lan bunun değeri? 50 B'ye almamaya karar verdim dostum benim. Hediyesi için teşekkür ediyorum Yusuf Efe ve devam ediyoruz. Yusuf Efe'den bir hediye daha geldi lan. Oğlum şuraya bak, adam Doodle Hydra'yı yolluyor. Hediye üstüne hediye veriyor. Onun yüzünden bir türlü <laughs> satışımızı yapamadık abi ya. Şuraya bak, bütün scriptleri yolluyor. Her türlü oyundaki ne kadar script varsa hepsini vermeyi yemin etmiş lan bana. Yiğido. Bak her seferinde iptal ediyor bak. Şimdi de 31 tane elmas koydu. Oğlum sen script delirttin lan beni. Vallahi delirttin ha. Adama bak, her seferinde şuraya 31 yazmak zorunda mısın lan? Arkadaşlar şimdi bu scam mi ben bilemedim ya. 1 trilyon verecek abi. Cidden mi? Scam'i yiyeceğiz mi buradan? Buradan yiyeceğiz mi? Yemeyelim. Alalım. Lütfen. Needs more inventory pets mi? Bak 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 bak. Bir abi bak, buna kanmayın bak. Daha demin 1 trilyon yaptı. Şimdi 1 milyar yaptı. Abi şakaya bakar mısın? Bak. Abi bunlar yüzünden scamleniyorsunuz bak. Ben bir daha kontrol ettiğim zaman burada 1 milyar var. Yani gördünüz değil mi? Muhabbet bundan. Abi geldim ben scam'imi scamlendim falan filan diyorsunuz. Bak gördün mü? Adam 1 trilyon veriyordu. Bak 1 trilyon. Ondan sonra envanteri fulllemiş. Olmuyor. Tekrardan şey yapıyor. Senin oradaki sayıya bakmayacağını düşünüyor. Bunu yapmayın abi. Bunu yapmayın ya. Bunu yapmayın yani. Yuh. Yani yiyordu beni. Bir de gerçekten de yapacağımı düşünüyor muydun diyor. Bunun olacağını düşünüyor muydun diye. Sen abi adamın 1 trilyon yaptığı nasıl belli ya? Ya nasıl yaptığı nasıl belli? Hırsızlık lan bu. Delirttiniz lan beni. Oğlum bu insanlar neden bu kadar çok çoğaldı? Yuh lan. Böyle bir şey yok abi. Beni yiyordu ya. Bakar mısın? Abi lütfen bak dikkat edin. Dikkat edin. Hayatta verilmesi gereken değerden fazla hiç kimse vermez abi. Ya abi 1 trilyonu alıyor zannediyordum ben de ya. Gerizekalı gibi. Ya git kardeşim, istemiyorum ya. Vallahi delirttiler lan beni. Şu herife de bak. Bak mesela. Bak bu da büyük ihtimal scam. Tamam mı? 444. Söyle kankam, verdim. 330 milyar. 330'a verilir bu arada ya. 330'a verilir mi? More, more. More. Add. Add more.
Biraz ekle dedim, bakalım neler yapacak abi. Biraz eklemesi gerekiyor. Zaten 300 bu. Zaten 300 bu. 400 diyor. 400 444B diyorum kanka. 444B'ye gider mi? Full. Full parasını istiyorum. 440 abi versem mi ki? Gidiyor. 444 milyar. Gidiyor. Gidiyor. 444'e gidiyor. Bak bunun da inventörü fullse 444 bak inventör full diyor. Bak şimdi bak. 444 bak görüyor musun abi? Abi bu adamların nasıl kastığı belli. Kidding me? Abi bak bu scamlere dikkat edin, bak yine aynısını yapıyorlar. Herkeste aynı taktik var. Abi yok böyle bir şey. Wow. Ya böyle satmayacaksın abi. Böyle satmayacaksın. Geleceksin buraya. Bak mesela bu arkadaşımıza bakalım. Ne yapacak? Tamam. Bu bunu satmaya çalışıyor. Anladık. Anladık abi. Kankam olmaz ya. Olmaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani scamlenmek inanılmaz basit. Adam 1 trilyonun bütün parasını koydu. 1 trilyon 300 milyonunu koydu. Yani neredeyse scamleniyordum ya. Ona bakmasaydım o parayı. Zaten bakmadan hayatta yapmam neredeyse. Yani gidiyordu ya. Gidiyordu pet. En iyisi gel diyeceksin ki biriyle anlaştığın zaman mesela bunu geldi. 500'e almak mı istiyor? Mesela bak şu an bu Kozmik'te 300B olarak gözüküyor. Ama Exist'ine bakar mısın? 546 tane çıkmış. Bu 500 milyara rahat bir şekilde satılacağını ben eminim. Bir sonraki videoda da göstereceğim nasıl satıldığını. Adam gelip senden almak istiyorsa tamam mı? Bir, oradaki fiyata bakacaksın. Scamlenmemek için onu yapmak zorundasın. Onun dışında başka bir şey yapıyorsa zaten ya da korkuyorsan gel buraya. Gel kardeşim gel buradan al de. Buraya koy fiyatı. Buradan al de. Buradan sana hiçbir şekilde kazık atamaz. Bak ben fiyatları abarttım. Belki alan çıkar diye. Ama satmak istemediğim için bu fiyatlara koydum. Şu yalnız satılabilir. Yani Kozmik'te 100B'den fazla gözüküyor bunun değeri. Bunu almak isteyen alabilir. Bu satılsın diye koydum. Bu ikisi satılmasın diye koydum. Bakalım göreceğiz. Ama gördüğünüz gibi neredeyse scamleniyordum yani. Neredeyse yalan oluyordu petimiz. Abi şunların güzelliğine bakar mısın? Bak normalimiz var, huge'umuz var, shiny'miz var, golden'ımız var, rainbow'umuz var. Hepsini koyduk abi. Mükemmel ya. Mükemmel bir takım yaptık. Gerçekten de çok güzel oldu. Allah'tan bu videoyu var ya scamlenmeden bitirdik ama çok ama çok zordu gerçekten de. Bakalım 7 tane daha hediyemiz gelmiş. Hızlı bir şekilde bunlara da bakalım. Ciga Marul kankam teşekkür ederim. Ne demiş? Benden olsun al abi al abi demiş. 10M demiş. Maşallah yollamış da yollamış. Mutluyum demiş. Mutluyum. Abi ismi de öyleymiş lan. Teşekkür ettim dostum benim hepinize. Harikasınız. Evet.
Bu videoda yani nasıl scamlenilmez <laughs> resmen onu görmüş olduk ve elimizdeki de mükemmel bir huge var. İnşallah bunu da satacağız ve paraya para demeyeceğiz dostum benim. Evet, buraya kadar izlediysen cansın diyorsun. Bir like atmayı, abone olmayı lütfen unutma. Umarım videomu beğenmişsindir. Beğendiysen like atmayı unutma dostum benim, seviliyorsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.